Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün sizlere Google Haritalarda çevrim dışı harita indirmeyi göstereceğim. İnternetsiz haritaların çalışması için hemen Google Haritalara gireceğiz. Şuradan haritalara giriyoruz. Haritalara girdik. Buradan bu bölümden yukarıda profilime tıklıyorum. Tıkladım. Bakın burada çevrimdışı haritalar yazar. Çevrimdışı haritalar. Ona giriyoruz. Haritalara girdik. Buradan bulunduğumuz bölgeye indirmemiz için kendi haritanızı seçin diyor. Benim daha önce iki tane haritam var. Kendi haritanızı seçin diyorum. Bakın bu şekilde haritada bölümü indirebiliyorsunuz. Mesela şu bölgeyi komple çevrimdışı olarak indirebilirsiniz. Küçültebilirsiniz. Mesela daha da küçültebilirim. En fazla bu kadar oluyor. Şu dikdörtgen içindeki tüm alanları indirebiliyorsunuz. Aşağıda yazıyor bakın 555 MB. Bunu Wi-Fi ile indirmenizi öneririm. Mobil veriden çok gider. Hemen küçük lokal bir alanı indirmek istiyorsanız haritadan bu şekilde yaklaştırıyorsunuz. Mesela benim için bu bölge yeterli. Bundan sonra bakın burada indir yazıyor. Aşağıda indir. Buna basıyoruz. Bakın şu an indiriyor. Haritadaki alana indiriliyor. %9. Şu an %9'u indiriliyor. Bu şekilde çevrimdışı haritaları da indirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.